Otobüste kamp. Bu kamp sırasında neler olacak acaba? Wolfo'yla keşfedelim bakalım.
Çadırlarımızı kuralım. Süper kahraman çadırı en iyisi.
İyi çocuklar, çadırımız daha güzel olacak.
Bizim prenses kadar güzel değil.
Hayır, yağmur yağıyor.
Çabuk içeri girin.
Aniden bastıran yağmur daha da şiddetlendi. Kamp planı başarısız olmuş gibi.
Şimdi prenses çadırımı yapamıyorum. Burada kamp yapmaya ne dersiniz?
Wolfo'nun fikirlerini merak ediyor musunuz?
Hadi süsleyelim.
Herkes çok heyecanlı görünüyor.
Teşekkürler Bay Zebra.
Bu sırada kara bulutlar ve şimşekler var. Ama otobüsün içi rengarenk ve kahkahalarla dolu. Vay canına, çadır ve kamp ateşi modelleri tıpkı gerçek gibi. Ve böylece hala eğlenebiliyorlar. Wolfo çok yaratıcı.
Yağmur durdu. Hala dışarıda kendi çadırımızı kurmak istiyor musun? Bu çok daha eğlenceli. Bu şimdiye kadarki en iyi kamp günü.